Ekmek.
Kızarttım ama. Ya Demir, ye işte, bir kereden bir şey olmaz. Hem üstündeki vegan peynir, içinde süt yok.
E, İyice kendine benzettin. Al. Hı? O benim bardağım.
Ay pardon ya. Bir, bir dakika, bir dakika. Sen benim bardağımdan tiksiniyor musun?
Yapma Selin. Biliyorsun işte huyumu.
Şaka şaka. Sen oradayken ben bardakların yerini değiştirdim. Bu senin bardağın. İnanmıyor musun? Aa, hala emin değilsin.
Sana inanmayı tercih ediyorum.
Seni seviyorum. Benim çiçeğim nerede?
Veranda masasında.
Aa öyle olmaz. Belki güneş fazla gelir falan.
Çiçek tamam. Sırada sinema ve yemek var. Hadi bakalım. Burak.
Günaydın. Selin yok mu? Rahatsız etme hiç. Bunlar Selin'in. Bendeydi. Geçerken bırakayım dedim. Şirkette görüşürüz.
Monsieur Tosba, kahvaltıya. Sakız. Aşkım yesene mamanı. Suyunu da iç. Karamuk nerede? Hani nerede?
Çocuklarımın mamasını verdim. Ve çiçeğimi pencereye koydum. Bu arada gelen kimmiş?
Burak.
Aa.
Bu çanta seninmiş. Onu bıraktı.
Ee, yo değil. Ha. Çanta benim değil ama içindekiler benim. Çektiğim fotoğrafları görmek istemişti. Aslında habersiz almış. Doğum günüme geldiğinde. Ben de dün öğrendim. Çok kızdım ona. O yüzden de bugün getirdi herhalde.
İçeri girmeyeyim diye kıyameti kopardığın odaya habersiz girmiş. Fotoğrafları izinsiz almış ve çıkmış. Öyle mi?
Aslında bu yaptığın...
Mantıklı bir açıklaması var demeyeceksin değil mi Selin?
Hayır. Mantıklı değil ama tuhaf bir açıklaması var. Hani bana bu mafyayı sormuştun ya. İşte Burak o kadınla toplantı yaparken fotoğraflarını çekmişler. O da ben zan altında kalmayayım diye kontrol etmek istemiş. Demir. Demir. Ya bak, bak etrafımdakiler saçmalayınca da bana kızacaksan.
Selin. Burak nasıl biri biliyor musun? Eğer o kadın tutuklanmasaydı o fotoğrafları senin odana yerleştirip seni o kadına hedef gösterebilecek biri. Burak'la çalışmaktan hoşnut değilim. Senin onunla çalışmandan hiç hoşnut değilim. Ama en azından yanındayım. Hem evimizde hem işte. Ayrıca tanıdığım düşman, tanımadığım düşmandan iyidir diyorum. Sırf bu yüzden ayrıl demiyorum sana. Yoksa kör olduğum için değil.
Of Demir. Ben de eskisi kadar güvenmiyorum zaten Burak'a.
Eskisi kadar. Neyse tamam. Ee, geçmişi konuşmayalım demiştik. Önümüze bakalım. Arabadayım ben.